Herkese merhabalar, iyi günler. otuz bir Aralık Salı günü BİM aktüel ürünlerimizde neler var onları inceliyoruz hep beraber. Enka'nın tereyağı bir kilogramlığı iki yüz yetmiş dokuz T L. Bahçıvan tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogramlığı iki yüz kırk dokuz T L. Taciroğlu tam yağlı tulum peyniri iki yüz elli gramlığı doksan dokuz T L. Taciroğlu'nun olgunlaştırılmış tam yağlı tulum peyniri iki yüz elli gramlığı yetmiş dokuz buçuk T L. Taciroğlu'nun klasik beyaz peyniri dört yüz elli gramlığı yüz kırk dokuz T L. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogramlığı yüz kırk dokuz buçuk T L. İçimden yağlı yoğurt üç kilogramlığı yüz dokuz buçuk T L. Sek'ten süzme yoğurt dört yüz gramlığı otuz dokuz buçuk T L. Danissimo'dan orman meyveli yoğurt yüz yirmi beş gramlığı on dokuz buçuk T L. İçimden iki litrelik ayran kırk dokuz buçuk T L. Torku'dan yağlı süt bir litreliği yirmi üç T L doksan kuruş. Kerem'den labne peynir yedi yüz gramlığı doksan yedi buçuk T L. Eker'den puding çikolata altmış beş gramlık on bir buçuk T L. Pınar'dan açık büfe hindi sosis dört yüz otuz gram yetmiş beş T L. Pınar'dan açık büfe hindi salam elli gramlık aç bitir dokuz T L yetmiş beş kuruş. Torku'nun dana kangal sucuğu beş yüz gramlığı yüz seksen beş T L. Cumhuriyet'ten çemeni sıyrılmış dilimli dana antrikot pastırma doksan gramlığı doksan dokuz T L. Şifa Baba'dan süt reçeli çeşitleri iki yüz yetmiş gramlığı kırk iki buçuk T L. Burcu'nun bezelye ve garnitür çeşitleri üç yüz on gramlığı on altı buçuk T L. Tukaş'ın kornişon turşusu bin altı yüz elli gramlığı elli beş T L. Pınar'dan elit siyah zeytin bir kilogramlığı yüz dokuz buçuk T L. Gesaş'ın helva çeşitleri sade ve kakaolu beş yüz gramlığı otuz dokuz buçuk T L. Seymen'in marmelat çeşitleri iki yüz doksan gramlığı yirmi yedi buçuk T L. Gesaş'ın dut pekmezi bin üç yüz gramlığı yüz on beş T L. Koska'nın keçi boynuzu pekmezi yedi yüz gramlığı elli beş T L. Saray'ın iyotlu sofra tuzu beş yüz gramlığı on bir buçuk T L. Şölen'den Dubai çikolatası yüz yirmi iki gramlığı doksan dokuz T L. Süperfresh'in bir kilogramlık milföyü altmış yedi buçuk T L. Belizi kurabiye hamuru beş yüz gramlığı yetmiş dokuz T L elli kuruş. Özsüt bol çikolatalı pasta altı yüz gramlığı yüz otuz beş T L. Fresh Oven'dan katmer otuz beş T L. Herkese iyi alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin.